Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Böyle bir şık eleman var. Onun adını bilmiyorum. Bu kadar kişi var işte. Ben bu oyunu seviyorum yani. Ama arkadaşlar yani buna ne diyeyim, kaptan köpek mi diyeyim işte. Her neyse adı. O çok güçlü bir şey diye biliyorum. Yanımızda kimse yok bu sefer. Akif'i getirmedim. Bunun görevde görevi niye giremiyorum onu anlamadım. Yani arkadaşlar siz yokken biraz anladım. Biraz baktım. Oyunu bayağıdır da yükledim. Eğer bu serinin fazlasını gelmek isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizin yorumlarını kalp bırakacağım. O da benimle aynı ama benim sıfır. Şimdi o ilk baştan öldüler lan. Bu kadar gerizekalı. O. Oha. Biz sanırım akıllı. Arkadaşlar bu oyunda yani Brawl Stars'ı ben çok seviyorum. Siz de seviyorsunuz, yorumlara kalp bırakın, ödümü kopardım. Alın alın alın. Öl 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 öl. Öl. Ölmüyor. Aa! Ultisini çekerse arkadaşlar yıldız gücünü bulamıyorum ben. Asıl hesaplaşma. O çok sıkıntılı. Yani ben kaçar. Kaç kaç. Ve şimdi. Ultimde ulti çekeceğim. Hesaplaşmayı ben kazanmalıyım. O yüzden arkadaşlar. Aha şimdi bir. Ya benimki doğru sandım. Ya haksızlık haksızlık. Öyle bir şey olmaz. Hayır hayır, ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Hayır. Kazandık kazandık. Kazandık.
Şimdi gidelim. Bu arada arkadaşlar en güçlüsü ben bu diye biliyorum. Şimdi bunların arasında o kadar güçlü olamaz yani, öyle bilirim. Ama bunların arasından bence en iyisi bu güçlüdür. O yüzden onu seçiyorum. Siz de anladınız beni. Arkadaşlar ben <laughs> bunu yükleyemedim. Hep arkadaşlar bunu göremiyorum. Ama şunu görüyorum. Bak şuna. Şuna bak. Bir de arkadaşlar bu kahveden şey bir şey sonrasında kitaba sarılıyor. Bir şey işte. Onun şeyi sevmiyorum yani. Brawk Stars annemi hadi onu seviyorum. Aa, şey. O karakteri almıştım ama yanlışlıkla silmiştim. Akif de arkadaşlar bilerek video çekiyor. Ben daha video çekmeden o çekiyor. O yüzden video atamıyorum. Aha, o da almaya başlıyor. Oynasın, oynasın. Geçe kalalım. Ana, ana, özür dilerim kanka. Kaç. Yes. Adamsın gel lan. Tamam tamam gelme tamam. Özür dilerim. Ya. Oh, tek başına nasıl savaşır? Kaybeder. Vallahi yemin ediyorum kaybeder bu kadar. Bunlar savaşamaz ki. Savaşırsa bir şey yapamaz. <laughs> Uy uy uy. Ya. Kaybettik. Kazandık mı ya? Üçüncü sıra. Toplam 10. Yani arkadaşlar pek güzel de harita açamıyorum. Onu bilmiyorum. Harita nasıl açılıyor? Onu yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepinizin yorumlara teker teker kalp bırakacağım. Ah. Az önce ne dedi? Ne dedi? Arkadaş deveti yok. Ya. Hayır ya, olamaz ya. Keşke olsun değil. Oo. Savaş topu. Yoksa burada mı şeyler var? Aa, anladım.
Yani arkadaşlar, şimdi en çok topu atan ve böyle savaşacağız, öyle bir şey sanırım. Topu kaleye atacağız. İşte savaşacağız aynen. Alın alın. Gidin ya, bu top bizim. Mükemmel top bizim. <laughs> Ya oha, tamam tamam birader. Abartmayın. Tut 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 tut. Oh my god. <laughs> Ya. Ah, gol attık. Şimdi. <laughs> Ben buraya bile ya. Hayır. Alın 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 alın. Neyse arkadaşlar, ben videoda sinirlenmek istemiyorum ama bu oyun beni yani orada deli etmeye çalışıyor. Alın şunu. <laughs> Ne oldu, hepinizin içinden geçiverdim. Babam da geldi yani. <laughs> Tam zamanında geldi video çekerken. Şurası. Durdum. Topu atabileceğinizi sanıyorsunuz. Ama şuradaki <laughs> yaşıyorum. Ya Ali çıktı. Hayır hayır. Bu kötü ama. Ya keşke iyi o size. Değil mi? Kış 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 Ali. Yürüme. Git. Ah. Heh. Top benim elimde. Ha, gol yaptım. Ne oldu? Siz orada savaşsın. Ağlasınlar. Kazandı. Savaş topu. Bunu sevdim. Fena değilmiş. Peki ya bunu deneyelim. Buz kale. Buz kalemi. O nedir? Arkadaşlar, eğer bu oyunu biliyorsanız, yani bu oyunu biliyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Vurma. Kuş. Durma. Ona göre. Oradaki attıkları da sıkıntılı. Oh. Savaşın. Vurdum.
Vuracağım sizi. Ya hayır. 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 Kaybetmişizdir inşallah. Yan altı oldular. Hayır. Hayır. Ölen ölen. Hepsinin yüzünden oldu şimdi. Ya. Öldüm ki. Aha. Şimdi. Kırmızı takım geri. Geri. Hayır, hayır, hayır. İstemiyorum hayır. Ya. Arkadaşlar buradan çıkabilirsem şu an çıkacağım yani sinirden. Gelin lan, gelin lan adamsınız. Gelin lan, gelin lan dedim. Gelin, gelin. Gelin buraya. Gelin lan. Onu aldık, onu aldık. 11. Onlar da kırmızı takım diyor. Tabii o kadar şey olursa ne bileyim onun adı benden bir tane daha olursa güçlü takım olursa tabii ki de ne yaparlar arkadaşlar? Gelinirler. <laughs> Şimdi arkadaşlar Akif'i de şimdi çağırayım mı mı? Geldi. Akif bak sen Brawl Stars oynuyorum.
Yusuf abi şundan bir daha çizebilir miyiz?
Takip boş ver. Öbür videomuzu yolladığımızda çekeriz, değil mi?
Dur ama ben göstereyim bir daha fıçı.
Dur. Neyse arkadaşlar burada videomuzu bitireyim. Eğer bu serinin daha fazlasını gelmesini isterseniz aşağıdan yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.